<laughs> Hep kazanan mı yiyor Yusuf Emre?
Hı hı.
Aynı şey yaparken ben.
Allah Allah. Oğlum ne garip bir yeme şekli ya.
Ben böyle yaptım. Git.
Siz böyle mi bitiriyorsunuz bunu hep? E sıcak ama. Hı?
Ha?
<laughs> Niye konuşmuyorsunuz?
Git. Git.
Ya hep biriniz kazanırsa ne olacak?
De ben onu yemeğin çözüm buldum.
İki tane iki tane mi yiyor?
Hey hey. Git. Ya.
Yusuf Emre. Oğlum niye benimle konuşmuyorsunuz? Oğlum garip misiniz?
O yeme ya.
Oğlum niye konuşmuyorsunuz peki?
İşte.
Hakkınız mı gider? <laughs>
He.
Bu böyle bitmez ya.
Ne?
Bu güzel itmanmış ha. Ben sizi itmana böyle çıkarayım ha. Ömer Eymen. Yusuf Emre. İtmana ben sizi böyle çıkarayım. Ortaya patates koyayım, koşup koşup gelin. Ha? Olur mu? Olur mu?
Bence olur.
Baba nasıl patates yiyorlar ya.
Ama ben.
Oğlum ilk defa mı yiyorsunuz?
Git.
Tabii anneniz yok ya. Anneniz var ya bizi bu saatte böyle dışarıda patates yediğimizi görse var ya. Ne der?
Yanar.
Ya sen bunu anneme hazırlatma.
<laughs> Yanarız. <laughs> Gerçekten var ya. O ta niye oraya kadar koştu? Bu sefer?
Niye oraya koştun?
Daha şeye gideceksin.
Niye, daha çok yemek için mi?
Evet.
Ama o iki tane iki tane yiyor. Yusuf Emre. At at, birkaç tane daha at. Aha. Yorulmadınız mı?
Yok.
Yusuf Emre bitiriyor, Ömer Eymen. Yoruldun. Ömer Eymen nasıl yiyeceğini çok merak ediyorum ha. 3 tur koşuyorsun ya. <laughs> Bak öksürdün. Oraya gitme. Gel su iç gel. <laughs> Aç suyu.
Aç.
<laughs> Oğlum senin bu öksürüğünü biz nasıl yeneceğiz ya?
Böyle yukarı çıkar.
Ömer Eymen.
İçi ya. Atletico Madrid.
Yusuf Emre. Gel gel gel, hayır. Gel buraya. Gel. Olur mu o? Hayır, orada olmaz. Git te oraya git. Suyu aç. Koş.
Şansına kimse almamış he.
Sen şimdi yemiyor musun Yusuf Emre? Yemiyor mu patates? Abini mi bekliyor?
Taş kağıt makasla makas yapacağım. Tamam mı?
Taş kağıt makasta yenmeden olmuyor mu? Hı?
Hadi be ya ya ya.
Bugün ne günü?
Ne?
Bugün ne günü?
Baba yer.
Baba oğul günü. Bugün anne yok ya. Anne olmayınca ne günü oluyor?
Ne güzel hem yiyoruz hem sonra yakıyoruz.
Baba oğul günü.
Ya normal yiyek bu sefer.
Ah, hadi devam et bakayım.
Tamam ya.
Biraz mayonez.
Hı?
Daha yeni olsun be.
Biriniz aç kalabilir böyle. Yusuf Emre. Ye ye. Hızlı hızlı ye. Bitir onu.
Yusuf Emre hızına yetişemiyorum. Ömer Eymen saldırıyor. Saldırı, hücum. Oğlum az sohbet edin benimle ya. Az yemeyin ya. Bak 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 bak. Oğlum midenize oturacak ya. Lan Yusuf Emre bitirdim be. <laughs> Yusuf Emre.
Benim oturacak.
Ne yedin be?
Ya.
<laughs>
Artık bunların hepsi benim.
Hayır.
Ya ama dedi bu ne ya?
Siz oynuyordunuz oğlum, bana ne?
Aa, hemen. Geldim geldim. Ne?
Ömer Eymen yine kaybetti.
Ya bu ne ya?
Bence bunların hepsi abinin olsun artık. Yusuf Emre miden oturacak ya. <laughs> Oğlum acı biraz abine.
Artık hepsi benim, bırak ya. Bu ne?
Artık yarış yok.
Ya bebe.
Yusuf Emre ne yedin bu oğlum ya? <laughs>
Ne yapıyorsun ya?
Niye vuruyorsun kardeşini? Baba baba. Oğlum yarış yapıyordunuz az önce. Ne oldu? Vurma, niye vuruyorsunuz? <laughs> Yusuf Emre yeter bence. Sen daha yeme zaten. Söyleyeyim mi bir tane daha?
Niye ki?
Söyle.
Söyleyeyim mi? Doydun mu? Ömer Eymen doydun mu?
Doydum. Doydum.
Sen? Doymadın mı?
Oha.
Tam mısır patlatırız. Mısır patlatalım mı?
Evet.
Patlatalım mı?
Ben boş soruyorum.
Gidin ellerinizi yıkayın içeride sabunlu.
Ne oluyor?
Boş su.
Suyu bitirdiniz. Tamam git al.
Soruyor.
Hesabı da ödeyin. Ellerinizi sabunla yıkayın.